Mira Zeynep.
Arda bunlar var, beraber geldik. Arda abi biraz böyle geçer misin?
Bu son tur olur mu?
Kurtarır mısınız?
Lütfen.
Hayır bana.
Hayır, lütfen Çınar.
Bir dakika, hazır değildi.
Geç.
Geçin ortaya, birbirinizin iplerine de girmeyin.
Hangisini vurayım?
Kafana göre takıl Arda.
Hayır,
Ay.
Ya sana atmadım.
Onur Mehmet'e. Onur Mehmet'e. Oh be, kış kış dondurma.
Hayır, şey atmadım.
Dura seçkine.
Çok sekti. Evet ya. Yerden attım ama çok sekti.
Cezalısın. Kırmızı kart bu.
Arda bana ver, sen çek, ben atayım biraz var. Al çek sen.
Ya yerden çekti. Özür dilerim.
Beni kurtarın hadi.
Sıra bende mi? Helal.
Ya.
Sen geç karşıya. Kurtarın. Vuramıyor çünkü. Ben de burada.
Bekle.
Ne vuramıyorsun?
Bacağım. Vuramıyor.
Sen karşıya geç istiyorsan, izin al şuradan geç.
Ben karşıya geçiyorum.
Geç sen karşıya.
O.
Bekle bekle, beni izle.
Sen çık bakayım.
Çık.
Hadi.
Mina ip atlayacağız şimdi, hazır ol, tamam mı?
Ben geçeceğim ortaya zaten. Oğlum kaçırma lan.
Bekle bekle lan, beni bir seyret gel. Ya nasıl sekti o top ya? Of ya.
Ya sayılmıyor, görmedi.
Tamam hadi. Aşık sayıldı.
Double kill. Müzik açayım mı?
Valla Türkçe olursa olur.
Ne?
Türkçe.
Oğlum tutsana. Değil ha. Aa, sen de çık. Hadi ben de bu kaldı şimdi. Ben de geçiyorum ortaya.
Geç ortaya.
Hadi.
Kenara Ayşe Rana.
Hadi geç tarafa. Hadi o gitsene biraz geç.
Ya telefon tut ne olur.
Bir dakika.
Hatırım için hadi.
Ha sen o parktaki çocuksun, tanıdım seni.
Zaten çocuğu dedim, benim çok saçma.
Gelsene sen bir. Gel gel.
Ben atıcı benim. Hatta ben oyundayım.
Hadi biraz hızlı ip atlayacağız daha.
Hızlı olun biraz hadi.
Git biraz git git. Lan gitsene.
Arda vur vur vuramazsın sonra.
Bitirmem lazım. Gel abi.
Yes, helal sana. Azat, Azat mıydı adamın?
Gel.
Sen bize ders mi yaptın lan?
Saate bakmam lazım lan, özür dilerim.
Bana atayım işte. Bana at topu, bana.
Saat 3 olmuş, hızlı olmamız lazım.
Bir de sana o Esma'nın oradaki parka gelecek.
Hadi hadi hadi.
Biliyorum lan ama.
Aman tanrım.
Arda ben atacağım, çekilir misin?
At hadi at.
Çekil.
Dur lan dur.
Çekil.
Topu tut.
Demeyin aman Allah diyor.
Sen karşıya geç onun yerine lan.
Arda abi, ip atlayacağımızda bana söyler misiniz? Ben şuradayım.
Top mu?
Sen bize caz mı yaptın lan?
Hadi hızlı, top yok.
Çekilin bir oğlum, bir açılın böyle.
Böyle kimse vuramaz.
Arda.
Değmedi.
Arda.
Değdi.
Hayır, eşofmanıma değdi.
Değdi lan değdi.
Hayır.
Hayır. Ya ulan ya kasaba
Hayır, eşofmanıma geldi ya.
Ya ama ulan kasaba.
Ya hızlı. Lan hadi at. Azat'la Çınar kaldı.
Salın gelsin. Git git git. Git.
Ağlayacağım ya.
Kurtarın beni. Aynen hayır.
Hızlı. Al al al. Geliyorum ben, al. Hızlı hadi. Sen şu tarafa geç. Çok buradan orada daha rahat atarsın. Oradan. Koş.
Hadi kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni ya. Oğlum çık lan. Salın gelsin. Kurtarın beni. Aman tanrım. Kurtarın beni. Lan çeksene. Ya. Lan kim sana diyor? Kurtarın beni, sıkıldım.
Hemen at.
Benim bir canım var ha Arda. Canım var Arda. Dur dur.
Ya.
Oğlum çıksana. Adım bombası öldü bölüm ulan. Anne.
Sana gelsin.
Hadi hızlı at Lal.
Hadi ya kurtar beni.
Yavaş ya.
Arda yavaş at yavaş.
Aman tanrım.
Arda
Arda sen bize ders mi yapıyorsun?
Hemen at.
Dur. Şunu vurun ya. Tek başıma kalayım. Beni. Arda abi şunu vur, tek başıma kalayım ya. Aa, vurdu sonra ben tek kaldım.
Çıktın.
Benim bir tane de canım var.
Tamam ona kadar sayacağız. Bir de canım var.
Öyle bir şey yok, canım var.
Tamam onda da kullanabiliyorsun.
Ah tamam.
Atıyorum. Tamam.
Git biraz git, sen ne yapıyorsun? Git git git, ben oradan atıyordum. Ha? O çizgiyi geçme, öyle bir şey yok.
Bas.
La dur. Salın gelsin.
Lal hemen at.
2 3 4
Ah.
5 5
Lal at.
6 7. Ver ona. Gemilere haber verin, alev aldı liman. Git git, sen nereden atıyorsun, git.
Dur atmadım daha.
Git. 7. Seni de o çizginin arkasına alayım. 8. Aa, canım var, canım var.
Tam 8.
Canım var.
0 canı kaldı.
Tamam. 8'den devam ediyoruz.
Lal'de sıra. 8 oldu.
9 oldu.
8'i ben attım, 9 olacak.
Sen 9'u attın ya.
Hadi bakalım kazan.
8'i sen attın, 9 oldu. Tamam 8 8 hadi.
Gerçekten 8 olmadı mı?
8. Hadi hadi. Arda abi sen oradan at ya sen de. Tamam oradan. Tamam hadi.
İnşallah kazanırsın.
9.
Topu vuracağım.
10.
Tamam kazandım. Hadi sağ Lal. Evet gel.
Ver bir kez atayım ben.
Birim.
Tam futbol oynayabilirsiniz siz. Birazcık atlayacağız istiyorsanız.
Birim.
Arda abi. Su var mı?
Hadi lan.
Yok ki.
Arda abi birim. Atayım mı?
Evet bugün ne yapacağız? İp atlayacağız. Hadi herkes bir çekilsin bakalım. İlk önce Lal atlıyor. Sonra Side. 2 3 hazır mısın? 1 2 3 4 5 13.
Kaç oldu Arda abi?
Söyleyeceğim. 26, 27. Sonra ne oynamak istiyorsunuz? Artık
36'da. Ben 2 benim.
Hayır iki. Tamam iki sen ol. Gel ortaya. Baştan hadi baştan. Ortaya gel biraz.
3, 2, 1 diye.
3, 2, 5. Sıradaki gelsin. Ayşe'de sıra, sonra sende sıra, tamam mı Mine? 2. Hadi Ayşe.
En az 5 veya 6 benden bu kadar.
6. 9. Atlayacak mısın? Tatlı ya. 18, 19. 19. Zeynep gel. Bir alkış.
Hadi. Rakip de olsa alkışlayacağız.
Bir. Evet. Hani arkadaşsınız siz. Önemli olan eğlenmek, rakip değil. Efendim?
İkinci benim. Aynen mesela 36 tane.
Annemle konuştum dedi. Lal istediği zaman gelebilir.
Teşekkür et benim yanıma, tamam mı?
Tamam.
Arda.
Tamam. 2. Baştan biraz gelelim.
Anne Zeynep'i de getireyim ister misin anne? İster mi anne?
Olur dersin. Biraz vakalar azalsın, istediği zaman gelsin dedi.
Tamam adam biraz vakalar azalsın, yasak günü gelirim ben. Yasak onu mafya yer artar gelirim.
Tamam. Ben haber veririm sana, tamam mı?
Tamam bekliyorum.
2.
Arda biz Buca'ya taşınma ihtimalimiz var.
İki ayağını kaldır. Buraya.
Buca'ya.
Buca'ya mı, neden?
Ya oralarda ev daha güzel, buralarda ev kötü, uygun, pahalı değiller.
Göztepe'ye taşın.
Pahalı uygun ev ama Göztepe'de Arda.
Gel.
Abla sen salla.
O zaman kimde sıra?
Ben de.
Evet, başa döndük sende. Hadi bakalım biraz hızlı hızlı oynayalım ki diğer oyuna da vakit kalsın. 2 3 5 8 9 10 11 12 12 bravo Lal. Çınar'da sıra şimdi. 2 Çınar.
Ben atlayacağım.
Tamam bekle Seyhuman. Sen ne oynamak istiyorsun?
Arda. Göztepe'de evler var ya, yokuş, o yüzden biz yokuş istemiyoruz. Buca'da daha iyi evler, o yüzden Buca'da.
Şeyini oraya taşın, güzel yer ya.
Oğlum orada metro yok.
Ve ben maç
Gel atla.
Arda bir de otobüs orada.
Tamam bekle. Bitsin.
Ya buca güzel değil Lal ya. Lal buca güzel değil. Ben sana.
Sevmiyorum ama mecbur taşınıyorum. Ben de istemiyorum.
İstemiyorsun değil mi?
İstemiyorum da annemler istiyor.
E sen de
Ben birazdan gideceğim. Top oynuyorum.
güzel değil de yani söyle.
Söyledim de laf dinlemiyorlar artık. Boşuna şey yapma.
İnternetten göster hatta resimlerini.
Tamam sana atarım bulursak. WhatsApp'tan.
Arda abiniz
Gerçekten bak akşam çıkamazsın.
Çıkamam zaten ama. <laughs> Ne yapayım?
İyi sen bilirsin.
Pardon.
Gel bu tarafta oynayalım. İp var ya gel. Gel bu tarafta oynayalım.
Şimdi kim?
Evet sıradaki gel Zeynep. Hadi oturmak yok, canlanın biraz. Hadi. Biraz canlanın hadi.
Tam zaman nefes alabiliriz ya. Çıkarız buz gibi olur. Nefes alırız. Ya da
Bu yaz daha sıcak olacak.
O zaman tabii olsun ya, ben yazı özledim.
Ben de su savaşı yapmak istiyorum.
Ondan zaten ikinci sınıflarda hep
Su tabancamı getireyim.
Evet şimdi kız sıra kimde?
Sıra. Rana'da sıra. Ay, ay,
Ben sallarım.
Ha sen şey arkasında mı olsun?
Hadi bir. Alkış. Teşekkür ederim. Bu arada top geldiği için özür dilerim.
Benim şu anda bu hayatta en az 20 tane.
Benim 2-3 tane.
Şimdi bende sıra.
Gel. Human ne kadar vaktin var bir sorsana bana.
Arda bir kez de ben atlayacağım.
Gel. Ne kadar?
Bekle Arda biraz geniş tamam.
Bir.
Lan dur dur Arda bir daha, Arda bir daha. Şimdi.
Atlayacağım mı?
Arda bana aynı anda atlayın bekle.
Tamam.
Aynı anda atlayın. Tamam şimdi. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayşe başka ne oynamak istiyorsunuz?
Biz bende sıra, beni çarp.
Biliyorum. Çınar şey sen de. Oyna. Atlayabilir yine de olsun. Hadi.
Ben atlayayım mı? Ben atlayayım. Ama ben bunu yapamam. Benim boyum kısa.
Ah.
Çok hızlı değil ama. Ben daha yeni atlıyorum.
Bir. Biraz gel. Human gel. Tamam 1, 2, 3 salla.
Evet sıradaki. Sen gel Zeynep.
Sıradaki ben.
Hadi Zeynep gel.
Zeynep gel, Zeynep gel.
Mina sen. Sen atlayacağım Rana. Gel. Sonra Humman'da sıra, sonra sende.
Ben gideceğim ama.
Arda ben sonra.
Tamam. Hadi bir.
Bir şey diyeceğim, ben birazdan gideceğim ama.
Çarpacak bir tarafından.
Bir.
Hadi.
İki. Üç hadi. Biraz Humman çeviremedi ama bunu.
Ondan çevireyim mi ben?
Ben çevireyim mi Arda abi?
Biraz kısaltalım.
Hadi.
Tamam. Ha böyle.
Ama ondan işte.
Buraya bağlayıp yapabilirsin.
Hadi çık. Ha böyle. Evet böyle. Şimdi oldu Human. Evet güzel.
Orada bir şey yapmadım.
Bravo. Sıra Human'da, sonra sende.
Hadi ondan geç.
Başka atlayacak var mı?
Ben birazdan gideceğim ama biraz çabuk oynayalım.
Hadi.
Ben şu taraf.
Hadi. Şimdi.
7. Sen sende sıra hadi.
Ben de şey yapabilir miyim?
Gel.
Söyle.
Gelsin.
Benim adım Yaren.
Çok tatlısın gel.
Söyle ki söylüyor ki söylüyor.
Bana Arda abi diyebilirsin, merhaba.
Ama bir dakika yani hiç sallamadı ama atlamadı neyse atlamadı.
Dur bekle ben
Atlasın.
Çok merak ediyor. Bir dakika.
Gelsin. Ya ne demek atlasın tabii abla, biz onlar için varız. 1, 2. Bir dakika beklesin, hemen atlatacağım ben onu.
Ya oradan. Ya.
Evet Mina gel.
Saydın mı?
16 sayıyorum.
Biraz çabuk ben gideceğim.
Tamam Mina'sı gel. Başka atlayacak var mı?
Ben.
Tamam sonra.
Sonra ben atlasam.
Sonra top oynayalım biraz, tamam mı? Human'la gidecek. Human bir sorsana ne kadar baktın. Dur bir dur. Tamam. Efendim. Tamam Human'la biraz top oynayalım, gidecek hadi.
Susadım ya.
Atlasın abla. Gel. Hadi gel. Atlasın abla. Gel. Gel. Bir dakika abla, bir dakika. İki kat yapalım. Çınar bekle.
Gel onlar.
Bir kere atlasın.
Güzel.
Gel.
Bir dakika oğlum ya vermedin ki ipi.
Heh. Hadi gel. Hazır mısın?
Şöyle bir dakika. Bir dengeyi sağlayayım da. Yarın şöyle bir geri dur. Bir söz dinleyin.
Heh.
Oğlum bir tut ya. Ucundan tut.
Orada böyle oyun oynuyordum.
Şöyle hemen girmeye çalışma.
Tamam.
Bakalım bu çift kat olduğu için bir sallanacak.
Gel.
Tamam oluyormuş gel. Şu ortaya gel. Bak şuraya gel. Şu taşa geleceksin. İp ayağın altına geldiği zaman toplayacak.
Normal Human oynuyoruz, bekle. Zıpla, tamam mı?
Sen geri niye gidiyorsun lan? Allah'ım yarabbim.
Heh.
Tamam. 1, 2, atla.
Bir daha atla bak, iki ayağını kaldır, tamam mı? Kaldır ayağını, evet kaldır. Bir daha atla.
İpin hizasının ortasında duracaksın. Bak şimdi çık. Abin orada.
Hadi orada bu oyun
Tamam.
Abin de kımıldamayacak.
oynayalım.
Sabit duracaksın. Sen burada duracaksın. Ben şurada. İleri geri gelmeyecek.
Düz. Hadi iki ayağını kaldır. Evet kaldır. Hadi son bir kere daha bir son top oynayalım abla, olur mu?
Bir daha yapalım son olsun. Tamam. Dur.
Bir dakika.
Ben geç.
Ben de sizinle oynayacağım.
Allah'ım geri gitsene.
Bir dakika ip dolan.
Biraz geri git. O çocuk ortada durmayı sen bari git.
Tamam. Bu yeter mi?
Yaren dikkat edin.
Kaldır.
İp biraz gergin, ipi biraz uzatırsanız daha rahat atlar.
Bak. Böyle daha rahat atlar. Kaldır iki ayağını.
Bak göstereyim mi nasıl atlayacağım?
Sizi çok seviyoruz.